Herkese merhaba. Böyle bir motif anlatacağım bugün sizlere. Ee, birkaç yerde görmüşsünüzdür muhtemelen. Ee, ama ben bundan bir battaniye ördüm. Farklı iplerle tabii. O iplerin de markasını vereceğim birazdan. Ee, şimdi o battaniyeyi bir göstereyim ben size. Şu şekilde. Bunun yuvarlağı daha küçük. Bu göstereceğim biraz daha büyük. Bu şekilde e, üç renk kullandım bunda. Koyu pembe, açık pembe ve beyaz. Bir de araları için gri renk kullandım. E, bu ördüğüm battaniyenin ipi Kartopu'nun e, koton ipleri, pamuk ipleri yani. Dikkat ederseniz zaten böyle fark ediliyor yani yün olmadığı aradaki fark. Bu şekilde. E, hazırsanız hemen başlayayım ben. Şimdi şunu koyalım. <laughs> Şimdi bunu e, hangi iple ördüm? Pembe kısmını şu leda iplerle örüyorum. Beyaz kısmını da e, Ören Bayan'ın Star marka ipiyle örüyorum. Yalnız şöyle bir şey yaptım ben. E, bu pembe ipi yani ledayı iki kat yaptım. Şu şekilde şöyle böyle örüyorum bunu. Çünkü diğer türlü çok ince kalıyor bu ip. E, zaten bakalım kaçla örülüyormuş. Yani üç numara diyor ama tığla iki buçukla iki ile falan örülüyor aslında bu. Gerçi bu şiş numarası galiba. Evet. Ee, ben bunu iki kat yaptım. O şekilde daha çok beğendim. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, iplerimiz böyle. Şimdi hazırsanız tamam, bu sefer başlayalım. <laughs> Hazırsanız başlayalım hadi. Evet. Şimdi iki numara. Evet. Şimdi iki numara dedim az önce ama tek kat için. İki kat için e, ve ayrıca bu beyaz ipler için de aynı şey geçerli. Dört buçuk numara tığ kullanıyorum. Dört buçuk numara e, gayet yeterli oluyor. Şimdi sihirli halkayla başlıyoruz. Şu şekilde. Bir, iki. İki tane zincir çektim. Şimdi sihirli halkanın içine e, bu çektiğimiz zincir de dahil olmak kaydıyla on iki tane e, trabzanımız, ikili trabzanımız olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, biraz sıkalım şunu. on, on bir ve on iki. Şunu güzelce birleştirdik. Şimdi hemen şu ilk ikili trabzan, yani zincir çekmiştik. Onun içinden birleştiriyorum. bir, iki zincir çektim. E, amigurumi örmeyi biliyorsanız eğer aslında bu yuvarlakları aynı o mantıkla yapıyorum ben. E, yani işte altı ile başlıyoruz normalde çoğu amigurumi'de. E, ancak bunda on iki ile başlayıp şimdi her e, sık iğne diyorum, her trabzanın üzerine iki tane trabzan yapacağız. İkili trabzan. Şunu kaçırmayın. Burada da var bir tane. Tekrar göstereyim bakın. Şuradan birleştirdik. Hemen yanında bir tane var. Bunu atlarsanız eksik çıkar. Buraya da batıyorum. bir, iki, hemen yanına bir, iki. Bu şekilde her e, trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan yapıp geleyim. Evet. İkinci sıramızı tamamladık. Ay bu ipte. Hı. Şimdi ilk sırada on iki taneydi ikili trabzan. İkinci sırada yirmi dört tane olacak. Hemen şuraya batıyorum ve bunu birleştiriyorum. bir, iki zincir çektim. Şimdi bir tane tekli, bir tane arttırma. Yani aynı zincir tepesinin üzerine iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. bir, yanına iki, aynı boşluğa üç. bir. Bu şekilde sayarsanız daha kolay olur. Kaçmaz yani. bir, iki ve üç. Hop. bir, yanına iki, aynı boşluğa üç. bir, yanına iki, aynı boşluğa üç. Şimdi bunu da ben bir tamamlayıp geleyim hemen.
Bu şekilde üçüncü sırayı da bitirdik. Şimdi bir, iki, bunda da otuz altı, dur bakalım sayalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Evet. Bu sırada da otuz, otuz altı tane e, ikili trabzan olacak. Şimdi bir, hemen yanına iki ve bir arttırma yapıyorum. Şimdi bir önceki sırada bir tane ikili trabzan, aynı boşluğa iki tane ikili trabzandı. Şimdi e, yanlış yaptım konuşurken. Şimdi iki tane tek, bir tane çift. Öyle diyelim. Bir, iki, üç, dört. Bu şekilde sayın. Bir, yani daha kolay oluyor. iki, üç ve dört. Bu sırayı da böyle tamamlıyoruz. Daha sonra ipimizi kesip beyaz kısmına geçiyoruz artık. Bu şekilde tamamladım dördüncü sırayı. Şimdi normalde şuraya batıyorduk ama birleştirirken böyle batıyorum ben. Şöyle arkadan da bir kere geçirelim. Şimdi bu ipimizi şuradan keselim. Makaslarımı da bulamadım da bunu kullanıyorum. Keselim. Tamam. Şöyle düzeltelim. Hı. Bu şekilde yuvarlağımızı tamamladık. Şimdi sıra geldi beyaz kısımları yapmaya. Hemen ona da başlayalım. <clears throat> Beyaz kısmında iki sıra örüyoruz sadece. İsterseniz tabii daha fazla sıra, daha büyük olsun derseniz daha fazla sıra örebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz onda. Ben ilk ördüğüm modeli çıkarmışım bu arada. Bu biraz küçük olmuştu da. <laughs> Tamam bu. Evet şöyle. Şimdi hemen başlayalım. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz.
Bu şekilde bir geçiriyorum. Farklı yöntemleri var ama bana en kolayı böyle geliyor ve daha sağlam oluyor gibi geliyor bana. O yüzden böyle yapıp başlıyorum ben. bir, iki, üç zincir çektim. Şu ipimizi de arkadakini de saklayarak gidersek daha iyi olur. Şimdi aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan, bir, iki, aynı noktaya ikili trabzan, aynı noktaya ikili trabzan. Şimdi biz şu köşeden başladık. Görünüyor mu? Bu köşeden başladık aslında. Şimdi devam edelim. Yanına bir tane ikili trabzan, yanına bir tane yalancı sık iğne. Yani ipimi doluyorum. Ya da yarım trabzan deniyor buna. İpimi doladım, içinden geçirdim. Bu şekilde hepsinden birden geçirdim. Bir kere daha ipimi doladım, içinden geçirdim, ip aldım ve hepsinden birden geçirdim. Şimdi beş tane sık iğne ile devam ediyorum. iki, üç, dört ve beş. Yine yarım trabzan yani yalancı sık iğne. bir, yalancı trabzan pardon. iki, bir tane ikili trabzan, hemen yanına ikili trabzan, iki tane, bir, iki, bir, iki zincir, iki tane ikili trabzan, bir tane ikili trabzan yanına. Bakın iki köşemizi tamamladık bile şu anda. Devam ediyorum. Köşemizden sonra bir tane ikili trabzan yaptık. Şimdi yarım trabzan, bir, iki ve beş tane, bir, iki, beş tane sık iğne. üç, dört, beş. Hemen yarım trabzan, bir, iki, bir tane ikili trabzan, bir, iki ve köşemizi yapıyoruz. bir, iki, bir, iki zincir, aynı noktaya iki tane ikili trabzan, Yani aynı şeyleri tekrarlıyoruz dört köşede de. İki trabzan, ikili trabzan, bir tane yarım trabzan, yarım trabzan yapıyoruz. Şimdi beş tane sık iğne, bir, iki, üç, dört ve beş. Yine iki tane yarım trabzan, iki, bir tane ikili trabzan. Şimdi biraz hızlı anlatıyor gibi oluyor ama alışınca daha kolay gelecek. Köşemizi yapalım. Şöyle. <clears throat> İkili trabzan, iki tane yarım trabzan. Hop. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, tamam. Doğru yapmışız. beş tane sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, iki tane yarım trabzan ve son olarak bir tane ikili trabzan yaptık. Şimdi bir üst sıraya geçerken şuradan başlıyoruz hemen. Bunun tepesinden bağladım. bir, iki, hemen yanına. Niye bunun tepesinden bağladık? Çünkü e, böyle yapmayınca şu buradan bir tane trabzan kaybı oluyor. O yüzden. Şimdi yine köşe yapıyoruz. Ve bu sırayı ikili trabzanla bir, iki bitiriyoruz. Bu şekilde. Dediğim gibi daha büyütebilirsiniz isterseniz. Şimdi köşeyi yaptım. Şuralara da batıyorum. Böyle. Bu şekilde ben bir bitireyim geleyim. Örneğimizi bu şekilde tamamladık. Ee, anlamadığınız bir yer varsa ya da anlatamadığım bir yer varsa e, lütfen yorumlara yazınız. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirimlerinizi açın lütfen. Buraya kadar izlediyseniz size çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.